Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nivea'nın yüz temizleme köpüklerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, bu iki ürünü de kullanıp memnun kaldım ve sizlerle bu yüzden deneyimlerimi paylaşmak istedim. Öncelikle farkı nedir? Pembe olan badem yağlı arkadaşlar. Kuru ciltler için daha uygun. Köpüksü zaten. Yağlandırma ya da böyle kurutma yapmıyor. Gayet güzel köpük şeklinde. Bu işte bitmeli oldu. Gayet memnun kaldım arkadaşlar. Yüz, boyun bölgesine uygulayabiliyoruz. Kolayca durulanıyor zaten köpüksü kıvamda. Makyaj temizlemek için de kullanabilirsiniz yine. Mavi olanın kokusu benim daha çok tercihim oldu. Eğer lotus çiçeğinin kokusunu seviyorsanız, daha önce lotus çiçekli bir aroma kullandıysanız eminim hoşunuza gidecektir. Bu da normal kuru ve hassas ciltler için arkadaşlar. Canlanmış bir cilt oluşturuyor. Canlandırıcı zaten bunun özelliği. Yine bunu da makyaj temizleme suyu olarak kullanabilirsiniz. İşte yüzünüzü yıkarken sabun yerine kullanabileceğiniz köpükler. Fiyat olarak makul. Bu yüzden de birçok insanın tercihi. Yani kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben memnun kaldım. Hangisi derseniz yine arasında mavi olanı tercih ederim. Şu şekilde kıvamını görmeniz için elime yapacağım ikisini de. Bu mavi olan, bu da pembe olan. Dediğim gibi çok benziyor kıvam olarak. İkisi de köpüksü. Fakat mavinin kokusu biraz daha bence güzel. Bu şekilde yüzünüzü yıkıyorsunuz. Çok bekletmenize gerek yok. Arındırıyor kirlerden yüzünüzü. Gayet fresh bir kokusu da var. Sonra durulayabilirsiniz. Bakın böyle. Çok arınmayan, durulanmayan maske yapısı yok. Ben memnun kaldım. Alacaklara da tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Sorularınız ve görüşleriniz için yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.